Arkadaşlar YouTube'da bir şey oldu ve <laughs> asla yüklediğim videoları göremiyorum. Yani şu şekilde videolarınızda ki göremiyorum, hatta şu şekilde kendi videomdan kanalıma geçeyim. Hala göremiyorum. <laughs> Ve bu durum benim çok sinirlerimi bozuyor. Hatta size daha iyi bir şekilde gösterebilmek için şu şekilde başka bir hesaptan yapacağım. Bakın. Yine gözükmüyor. Hani burada bakın var ama kanalı açınca gözükmüyor. Zaten bu şeyler var ama acaba neden? Ve bu videomun neden yorumları kapalı? Neden attığım <laughs> videoların yorumları kapalı? Beğenin. Kim attı ya şu iki dislike? Sinir bozmayın.
Bir
Sinir bozucu olmayın lütfen. <laughs> Kendi videolarını beğenmemek de. Neden bakamıyorum ben bunlara? Bana bir anlatsın bunu. Bilen <laughs> varsa söylesin ya. Gerçekten olmuyor yani. Şuna bakın. Ve gerçekten çok sinir bozucu. Ya bir git ya. Üf. Bakın başka bir şey yapayım. En popüler yapayım. En eski yapayım. Yani hiçbir şekilde olmuyor. Bilen varsa ve yorumları açarsa YouTube, lütfen yorumlara yazın. Eğer olmazsa şu bölüm fotoğraflarının yorumlarına yazın.